Bunu, bunu tuttum, çektim. <laughs> Bu bana.
Bağladın götürdün yani. Zoruna.
Hayır doğru.
Bunu hep söylüyor bu. Bu emekli söylüyordu.
Hı?
Hep söylüyordu.
He he.
Doğru mu dedim acaba, doğru değil mi dedim. Ben de dedim İbrahim'den öğreneceğim bunu dedim.
Ben diyor.
Bunu atacağım, YouTube'a atacağım.
He?
İnternet atacağım bunları.
He. Öyle işte yani dünyanın halı işte öyle.
Sana çok çektirdim emmi. He? Çok çektirdim abin sana çok çektirdi mi?
Ya bunun abisi zaten.
Ya ben ben, ben, ben çektim benim ki buna.
He?
Ama çektirme.
Büyük kardeşim.
Çektirme.
Büyük kardeşim. Biz bir şey biz, biz bir şey yemedik ki.
Bunun geri yanında kovalayan vardı.
İsmail dedem mi çektirdi?
Biz bir şey yemedik. Mustafa, Mustafa çekti.
Mısır dedem. He.
Biz, ben, biz bir şey yemedik.
Tarafta.
Ben biz parayı kazan şey dedik, o, o yerdi.
Bir tarafta Mısır, Mısır dedeme dayanıyor.
Ama ama sen de Mısır dedemden aşağı değilmişsin.
Bana ben ben bir şey koyduğum yok. Yalnız ne biliyor musun?
He.
Nazar bak.
Günde on beş odun kesip, başka bir şey yok. O kesip dönmek yani eve. Evden dibe.
Parayı kime veriyorsunuz?
Para ayağa.
A'ya.
Biz, biz, biz para koymuyor.
A, A nerede? A geziyor.
Aa Turhal'da.
A geziyor.
Çarşamba gidiyor, çarşamba geliyor.
He.
Yoksa biz bir şey koyma yok. Ben, ben de şey yaptım, ben yeme.
Şeyin orayı demiyorum.
Bu da yeme yok, biz bir yeme yok.
İyi, iyi burada altı yedi kardeşsiniz.
Yinelerin orayı demiyorum. Yinelerin oradan çıkmazdı.
Hiçbiriniz bir adama sahip çıkamadınız mı? Hiç karşı gelemediniz mi?
Ya işte bu şey, şey gelebilirdik ya.
Ha, siz kazanın, o yesin.
Ya. Şey o kadar.
Köy köy gezsin, he mi?
Bana bak bana. Şimdi bu, bu Turhal'ın bir yanına alır, bir yanına. Ha bu şu, şu yol var ya.
Biliyorum. Anla, anla diyorlar, anlatıyorlar.
Bu asfalt var ya.
Evet.
Bu asfalttan şu Dazi'ye kadar yarısını alır.
Evet.
Babam artık daha o, o kol gibi şeydik ki haber sırtına aldı, çıkar getirdi bozuk para. O zaman bozuk parası, o zaman yeni çıktı para.
Hmm.
Böyle burasına atardı getirdi parayı. Şimdi kocaman bir tas ya, o tas olurduk değil mi şimdi parayı? Bir tas.
Annem diyordu.
O para, para, o
H B ne getiriyorlarmış?
Şunu şey, şey
para burada üç tane tarla olur.
Çokolik torbası gibi derdi anam.
O, o günkü geçtiği para.
Evet.
Bak bak üç tane tarla. Yani bu aralar alır ya. Bu. Bir araba şeye oduna, şu mecmuanenin orada
Evet.
şey yapılmış. Tablası.
İsmail Ağa sana vereyim. İsmail Ağa almaz.
Babası bir köyde, oğlu bir köyde geziyor değil mi?
Ee, şey, şeye gider. Bizimki Tokat. Kızların göbeğine.
İsmail Ağa Tokat'ta.
Tokat'ta. O para kuvvetli yeri. Orada yeri parayı.
He. Tinyabalı'yı oradan getirdi. Orada, be, orada beğenmiş, orada şey yapmış, oradan getirdi değil mi?
Ondan sonra bir çeçer kız getirdi. O kötüydü.
Şimdi yapamayacak kaçtı.
Onu kovdu.
Çerkezlik oldu mu?
Kovdu. El bağlı olanı getirdi, kovdu.
İş biliyor işi.
Ya bunu işte aldı sonradan.
He.
Şeyde Arif'in Mustafa vardı. Kayda o, o, o kendine kendine getirdi.
Çengelkaylı.
O dedi ki Arif'in Mustafa getirdi. O Arif'in Mustafa'nı getire getiriyorsun aşağı işte.
He. Vallahi boşa çalışmışsınız değil mi?
Boşa. Ya kardeşim yedi adamlar ya yedi.
Boşa. İşte diyorum ya, siz çalışmışsınız dört beş kardeş, iki kardeşe bir babayla bir kardeşe yedi.
Yalnız şöyle bir durum var. Zaten Ali Ali at arabaya götürüyor, parayı satıyor.
Evet.
Bu da odun dönüyor, ben de odun kesiyorum. Lan vermesene, karşı gel.
Şimdi şimdi olsa aynı hata aynı yaparım mı?
Yap, vermem.
Vermen değil mi?
Ne?
İşi bir şey
Ona dedim, at arabayı götürüyor ya, para verme dedim.
Evet.
Verme parayı. Sattın ya, sıktır, sıktır dedim.
Anladım.
Ya bir tarla da şurada, bir tarla. Şimdi şurada senin,
O zamanın
şurada senin iki tane tarlan olsa şimdi.
yani
Sen
o zaman belediye başkanı bizim köy mü, köylüymüş. Hangisiydi o ilk belediye başkanı?
belki Ali Efendi ya.
Ali Efendi he.
Ali Efendi.
Ali Efendi fabrikanın orayı size sazaklığı komple veriyormuş mesela o zaman.
Ali hangisi Yavşanı.
İşte ya, Yavşan'ın orayı komple veriyormuş.
Demiş ki, demiş ki oğlum gelin bir tane gül baba. Ulan şimdi desem sen gelmem. Gel, gelin bir tane kulübe yapın demiş. Bir tane kulübe size tapu yapayım Yavşan demiş.
He. Ya.
Turhan Ali Efendi'den soruyor. Bir diyevusu vardı onun. Gençler derlerdi.
He.
Şey, şey tutmuş şeyden o eski köprünün oradan ırmağa atıyormuş, oradan almış kendine. Kimse karşı gelemiyor.
He.
E, zengin ya. Adam zengin. Bir mağazası vardı oradan Tokat'a gidip şu anda o yarası tiken gene diye. Orada bir gideyim, ne diyeyim, gideyim gideyim tükenmiyor tüken ya. Öyle. Elbise. Öyle. Öyle bir zengin.
Ya.
O zaman adam
Hep dediniz ki bu devran böyle gidecek.
neymiş? Şey varmış.
Sivrisinek. La yap oğlum yapını da durma.
Şimdi he, şimdi ne var? Şimdi sivrisinek var mı orada? Sazaklı'da sivrisinek var mı orada?
Durma. Şimdi sen şu burada beş tane beş tane tarlan olsa sen İstanbul'da ne yapacaksın?
İstanbul'da ne işim var benim?
Ha? O tarla sana yeter ya.
Yani.
İkisine zebzat, birisine ekinek.
Hiçbir şey yapmama gerek yok. İki tane otel yapsam gene yeter bana.
O kadar ya.
Başka bir şey yapmana gerek yok.
Ha. Aa, şurada, şuradaki yüz, yüz milyon yazmış ya. Yüz, yüz milyon ya. Şunu da alıyor.
Aynen.
Aa, alsana.
Alamam İbrahim, alamazsın. Daha yok.
Onun için işte o almak var. Bu ya alıyor, veriyor ya, veriyor ya. Bir ara boduna diyeyim, tel bastırdın sen almış da.
Tabii siz büyüğünüz o, karşı gelemiyorsunuz, ağanız.
Gele, gelemiyor.
Çalışın.
Yani böyle gider ne bileyim yani karşıya geliyordu da. Ben, ben bana karşı gelemiyordu.
He, diyor diyor zaten.
He, bana, bana,
Ba- rahmetlik babaannem anlatıyordu diyordu. Bir diyordu İrbama diyordu bir şey diyemiyor diyor. Öbürlerinde zaten sesi çıkmıyor diyordu.
he, bana karşı gelemiyordu ses.
He.
Ses bilmiyor. Ali söyleyemiyordu.
Zaten zaten bu buna söylüyor zaten ip kopacağımış da.
Ali Nazım'dı Ali, Ali söyleyemiyordu. Ama bana ben, ben çok
He, ip kopuyor mu? Biliyor, o da biliyor zaten neyin ne olacağını yani.
ben sesleniyorum.
Adam çok yanık öyle.
Çok uyanık dediği gibi.
O zaman da, yani ben şey yapada işi çekeydim, işi yapardım yani.
He.
Değil mi?
İşi dağılırdım, onların tezgahını dağılırdım.
Tabii, aynen öyle
Ha,
Yan
bak.
aynen.
tarlamaya teşebbüs ediyordum.
Aynen öyle bak.
Ellemedim ya, kapkırmadım onu. Olmadı kalmadı, zarar ettik.
Aynen.
Şuna bakalım, tezgahımızı aldık biliyor musun?
Sağ ol İbrahim emmi. Ağzına sağlık. Teşekkür ettim.
He.